Arkadaşlar, Forum MEB YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Değerli öğrencilerimiz, bugün sizinle 2. Sınıf Türkçe kitabı Kurtuluş Savaşı Kahramanları Dinleme Metni Etkinlik Cevapları sayfa 69'dan 72'ye kadar yapacağız. Hazırlık çalışmaları. Soru: Kurtuluş Savaşı'nda kadınlarımız askerlerimize nasıl yardım etmiş olabilir? Cevap: Kurtuluş Savaşı'nda kadınlarımız tıpkı erkekler gibi aktif rol almıştır. Kimileri askerlik yapmış, kimileri askerlerine hizmet ile ilgilenmiştir. Askerlere yemek yapmış, kıyafetlerini temin etmeye çalışmışlardır. Cepheye mermi taşımış, askerlerin yaralarını sararak onları tedavi etmeye çalışmışlardır. Kadınlarımız da dedelerimiz gibi büyük fedakarlıklar yapmışlardır. Birinci etkinlik. Soru. Dinleyeceğimiz metin görselini inceleyip konusunu tahmin ederek yazalım. Cevap. Dilediğimiz metin bence Kurtuluş Savaşı'ndaki kahraman kadınlarımızı anlatmaktadır. İkinci etkinlik. Soru. Dinlediğimiz metni olayların oluş sırasına göre arkadaşlarımıza anlatalım. Cevap. Vatan zor bir savaşın içerisindeydi. Askerlere düşmana karşı durmak için cephede gerekliydi. Cephaneleri mutlaka Kastamonu kışlasına taşınmaları gerekiyordu. Şerife Bacı bu soğukta vatan için kucağında bebeğiyle yola düşmüştür. Metin onun başından geçenleri anlatır. Üçüncü etkinlik. Soru. Dinlediğimiz metne farklı başlıklar belirleyelim. Cevap. Şerife Bacı, kahraman kadın. Dördüncü etkinlik. Soru. Dinlediğimiz metinle ilgili aşağıdaki soruları cevaplayalım. 1. Metindeki olay nedir? Cevap. Bebeğiyle cepheye silah taşıyan kahraman Türk kadınını anlatıyor. 2. Olay nerede geçiyor? Cevap. İnebolu Kastamonu yolu üzerinde cephelerde geçiyor. 3. Metnin kahramanı kimdir? Cevap. Metnin kahramanı Şerife Bacı'dır. 4. Şerife Bacı ne taşıyordu? Cevap. Şerife Bacı cephane taşıyordu. 5. etkinlik. A. Siz vatanınız için hangi kahramanlığı yapardınız? Bu konu ile ilgili bir konuşma yapalım. Cevap. Ben de o dönemde yaşamış olsaydım canımı ortaya koyarak cephede savaşır veya bana verilen görevleri en güzel şekilde yerine getirirdim. Düşmanları zarara uğratmak ve askerlerimize destek çıkmak için ne gerekiyorsa kahramanca yapardım. B. Tabloda kendimizi değerlendirelim. Cevap. İşitilebilir ses tonuyla konuştum. Evet. Dinleyiciler ile göz teması kurdum. Evet. Konuşurken nezaket ifadelerini kullandım. Evet.
Altıncı etkinlik. A. Dinlediğimiz metnin olaylarını oluş sırasına göre anlatalım ve yazalım. Cevap: Vatan zor durumdadır. Askerlere cephane gerekliydi. Cepheleri mutlaka Kastamonu kışlasına taşımaları gerekiyordu. Bu yüzden Şerife Bacı bu soğukta kucağında bebeğiyle yola düşmüştür. Bu metin bu olayı anlatır. B. Dinlediğimiz metinde bizi en çok etkileyen bölümün resmini çizelim. Cevap: Bu etkinliği kendimize göre resmetmemiz gerekmektedir çocuklar. Gelecek derse hazırlık. Soru: Gelecek derse kullanmak üzere 2 adet 10 santimetrelik çıta ip, yapıştırıcı, kaplama kağıdı ve makas getirelim. Cevap: İstenilen araç ve gereçleri getirmenizi unutmayınız çocuklar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Aklınıza takılan soruları bizimle yorum kısmında paylaştığınız için, forummeb.com sitemize aşağıdaki linki tıklayarak bizi ziyaret ettiğiniz için, beğendiğiniz ve abone olduğunuz için teşekkür ederiz. Çok güzel geçsin dersleriniz.